Neye ihtiyacım var? Psikolojik ihtiyaçlarımızı anlama ve karşılama yolları. Ceylan Daş. Psikolojik ihtiyaçlarımızın ne kadar farkındayız? Sevilmek, ilgi görmek, takdir edilmek, kendimizi gerçekleştirmek gibi ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyor muyuz? Duygularımızın bize gönderdiği sinyalleri doğru yorumlayabiliyor muyuz? İnsanları kategorize etmektense herkesi farklılıklarıyla ele almayı ve her bireye kendini gerçekleştirebileceği sağlıklı bir alan yaratmayı amaçlayan Gestalt yaklaşımına göre fiziksel ve psikolojik ihtiyaçlarımız da değişkendir. Yani kişiye ve zamana göre değişecektir. Önemli olan bireyin kendine bir bütün olarak bakabilmesi ve psikolojik ihtiyaçlarını keşfederek bunları karşılayabilecek en uygun yöntemleri seçebilmesidir. Psikoloji profesörü olan ve 40 yıldan fazla süredir bireysel terapilerle birlikte aile ve çift terapileri yürüten Ceylan Daş, Neye İhtiyacım Var'da bizi psikolojik ihtiyaçlarımızı keşfetmeye ve onları nasıl karşılayabileceğimizin yollarını bulmaya davet ediyor. Gestalt ekolünün temelini oturtan bu kitapta Daş, duygularımızı fark etme ve anlamlandırmanın psikolojik ihtiyaçlarımızı karşılama yolunda ne kadar önemli olduğunu görmemizi sağlıyor. Sade bir dille yazılan ve örnek olaylarla somutlaştırılan bu kitap, günlük hayatta yaşadığımız zorlukların üstesinden gelmek için elimizden tutacak bir başucu kitabı.
Created using PowToon.